İsmim Yaşar ÇIRAKLI. Sarıçam Kardelen Spor Gençlik İzcilik Kulübü, kısaca Sakider Kulüp Başkanıyım. Şu anda Kutlu Doğum temalı izci kampındayız. Mahalli Adana İl İzci Temsilciliği tarafından organize edilen kamptayız ve bu kampın eğitim sorumlusuyum. Kamp alanımızda şu anda 300'ü aşkın küme, oymak ve ocak izcilerimiz var. İzcilerimiz şu anda ana tema çerçevesinde Peygamber Efendimizin dönemini 3 istasyonda, eğitim istasyonunda vermeye çalışıyoruz. Temalı olarak bir istasyonumuzda Nebevi Sağlık konulu bir istasyonumuz var. Beşinci olarak bir hemşiremiz eğitimci lider olarak orada çocuklarımıza Efendimizin sağlıkla ilgili tavsiyelerini arz ediyorlar. Bir altıncı istasyonumuz eğitim bağlamında naat ve marş istasyonu. Orada da Arif Nihat merhumun naatı ile Ömer Karaoğlu'nun ezgileri ve marşlarından derlenen bir çalışma yapıyoruz çocuklarımıza. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çağrıştıran, anlatan, anlamaya çalışan bir istasyonumuz. Onun dışında da izcilik terminolojimiz var, oyun istasyonumuz var ve Osmanlı Okçuluğu istasyonumuz olmak üzere toplam 9 istasyonda çocuklarımıza kutlu doğumu hem izcilik bağlamında hem de kutlu doğum teması bağlamında arz etmeye çalışıyoruz. Ezan vakitlerimizde çocuklarımızla vakit ezanlarımızı okuyup akabinde dualarımızı yapıyoruz. İbadet saatlerimizde yine çocuklarımızla ibadetlerimizi topluca yapmaya çalışıyoruz. Ama bunu bir gönüllülük esasıyla yapıyoruz. Bunu bir kural olsun, bir yasa gereği yapmıyoruz. Çünkü çocuklarımız o sevgiyi, o muhabbeti alınca mutlaka davranışlarında, tavırlarında değişikliklerin olacağını düşünüyoruz ve gözlemliyoruz. Kendi aralarındaki ilişkilerinde, yemeklerini alırken israf edip etmemelerinde, yemekten sonra dua yapmalarında, ellerini yıkamalarında, sularını içerken hayatın içerisinde bu kamp alanının el verdiği ölçüde davranışlarını da sürekli eğitimci liderlerimiz tarafından telkinlerde, tavsiyelerde bulunarak kampın manevi bir atmosferde geçmesi için gerekli gayreti yapmaya çalışıyoruz ve istiyoruz, arzu ediyoruz ki bu sadece geçen sene Sakider'in yaptığı, bu sene Adana İl Teşkilatı tarafından mahalli kamp olarak yapılan bu kampın bir geleneksel hale dönüşmesini arzu ediyoruz. Emeği geçen bütün lider, başta federasyondaki yöneticilerimiz, il temsilcimiz ve kulüp başkanlarımız olmak üzere kamp alanında eğitim çalışmalarında katkı sağlayan bütün liderlerimize teşekkür ediyorum. Hasreten de şu anda bu kaydı yapan Yakup ve Caner kardeşlerimize de teşekkür ediyorum efendim.